Bu ne böyle Kadir abi ya? Bu ne böyle ya? Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Neredeyiz? Marka şehrin marka tostçusu Tostçu Kadir Usta'dayız. Gaziantep Küsket'te bulunan Tostçu Kadir Usta sabah beş, akşam ikiye kadar hizmet ediyor. bin dokuz yüz doksandan bu yana bu işi yapıyorlar arkadaşlar. Tabela, tabelada gördüğünüz gibi tostu böyle yanlardan kaşar akıyor buram buram. Ve bir de böyle künefesi var. Dağ gibi, bol fıstıklı. Şimdi pek durmayalım. Haydi içeriye gidelim. Şimdi içeriye doğru girdim. Hemen karşımda o meşhur Tostçu Kadir. Tostçu Kadir Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin Mehmet. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş, hoş bulduk abi. Şimdi ben o tarafa geleyim. Daha güzel muhabbet ederiz abi.
Ver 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 hemen. Hemen abi başla.
Evet Kadir abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi e, tostlar ocakta.
Evet.
Şimdi bu lezzet sabah kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun? Öncelikle onu söyleyeyim.
Mehmet, önce şunu söyleyeyim. otuz seneden beri bura beşte açılır. Bir buçukta kapanır.
Üçte kapatıyorsun. Niye abi?
Evet. Prensibimiz bizim.
Prensip böyle.
Evet.
Aynen, çok güzel. Evet. Şimdi Kadir abi senin geçmişinden bahsetmek istiyoruz. Nasıl başladın bu işe? Nasıl bir...
Mehmet bu işe sizi buraya alayım. Burada tost var.
Gel abi. Şöyle geçeyim ben. Evet Kadir abi. Şimdi sen bu işe Kadir abi nasıl başladın? Bize öncelikle onu anlat.
Biz bu işe askerden geldik Mehmet.
Ha.
<clears throat> Dedemin benim bir tane on iki metre bir yazıhanesi vardı.
Dedenin.
Evet. Dedem dedi ki oğlum gel bana sana bu yazıhaneyi vereyim. Sen burada bir şeyler yap. Biz orada bu işe karar verdik. <clears throat> Büf olarak. Fakat sonradan bir arkadaşımız geldi dedi ki bize, bende iki tane tost makinesi var Kadir.
Hı.
Ya sana bunu satayım, sen burada tostçuluk yap dedi.
Allah Allah.
Evet.
Ee.
Keski ver oğlum oradan azıcık. Tamam dedik. Kazım da adı.
Ha. <laughs>
Şu anda iyi bir ünlü bir e, inşaat firmasının sahibi o Kazım.
Dostum lan.
Arkadaşımız şu anda.
Evet.
E, fakat bu bize dedi ki, fiyatını sorduk kendisine. Dedi ki gidek sonra makinelerin yenisi kaç gelse bu yarısı sana yarı parasına.
Ha.
Peki dedik Kazım abi. Gittik makineleri aldık. Makineciye gittik sorduk. Aynı makine orada var tabii ki. Meğersem bu arkadaşıymış bunun.
Hmm. Allah Allah.
Bize dedi ki Bu makine kaç gel kardeş?
Ha.
Bin lira tanesi. İki tanesi iki bin lira. Kazım abi bize dedi ki Kadir iki tanesi iki bin liraymış, sen bin lira ver. Biz makine iki bin lirayı saydık.
Sen de hoşuna gitti. Ha.
Biz meğersem bunları yeni parasını almışız.
Allah Allah.
Evet. Biz bu işe böyle başladık. Ama şu anda o arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Ha, iyi, iyi ki yapmış mı?
Dua ediyoruz.
<laughs>
Evet. İlk kazığımızı orada yedik biz.
Ya kazık yiyerek başladı diyorum bu iş abi.
Evet. Evet. Kazık yiyerek başladık.
Peki Kadir abi, senin bu kadar fenomen olmanın sebebi ne? Yani içine mesela çok koymanın mı? Yani lezzet olarak çok fenomensin ama sosyal medyada e, daha çok önde değilsin.
Efendim biz, ben çok sevmiyorum öyle sosyal medya işlerini aslında sevmiyorum. Fakat günümüz kurallarına göre bu iş böyle yürüyor.
Değil mi? Ayak uyduracaksın gündeme. Çağa ayak uydurmak zorundasın.
Gündeme ayak uyduracaksın.
Evet, şimdi de kaşarları koyuyorsun.
Evet.
Kadir abi bu biraz çok değil mi ya?
Efendim bakın. Siz bunu çekim yapıyor diye değil bu iş. Biz bunu yıllardan beri böyle yapıyoruz. Burada benim bunu tabii iş değiştiremeyiz.
Böyle geldi böyle, böyle geldi böyle mi gider diyeyim?
Bizim müşterilerimiz bilir. Bazen yorumlarda yazıyorlar. İşte çekim yapıyor diye. Bunu böyle yapıyor filan fıstık neyse. Biz bunu gelip burada görebilirler. Biz bunu böyle yapıyoruz.
Maşallah. Kadir abi çok oldu ya.
Evet. Hakikaten böyle yapıyoruz.
Biliyorum arkadaşlar. Böyle de
Türkiye'nin şu anda en çok kaşar, sucuk tüketimi bana ait. Şu kullandığım sucuğu size iddia ediyorum.
Allah Allah. Bunu
Bu sucuğu Güneydoğu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde bu sucuğu kullanan yoktur.
yılda kaç ton, kaç ton desek artık diye, diye desek yeridir. Kaç ton sucuk kaşar tüketiyorsun ortalama?
Yani
Bir rakam verebilme durumun var mı?
şimdi, e, Mehmet onu e, rakam vermeyelim size.
Hesaplamadım. <laughs> Ciddi bir ciddi bir rakam var.
Fakat hakikaten e, bunu bana bunu iddia edebilirim faturalarımdan falan. İnanmayanlar gelip görebilirler.
Hmm.
E,
Evet, şimdi biberler. Az önceki döktüğün ketçap değil mi abi?
ketçap da evet.
Biber. Ka
Evet.
evet, sucuk pişti. Sucuğu pişirdik.
Sucuğumuzu pişirdik.
Üzerine kaşar koydun.
Kaşarımızı koyduk. Ketçapımızı biber azar azar koyuyoruz gene de.
Ketçap, pul biberimizi. Hı hı.
Ben, evet.
Şimdi kapatıyor mu?
Kapatıyoruz.
Evet abi. Diğeri nasıl kapanacak ya? Ha.
Tereyağımızı koyuyoruz. Tabi istek üzerine bazen diyorlar ki ben tereyağı yemek istemiyorum.
A Ağır geliyordur.
Ağır geliyor. İsteğe göre koyuyoruz.
Evet.
Yağsız da isteyene veriyoruz.
Fiyatlar nasıl Kadir abi fiyatlar?
Efendim şu anda bu tost zaten bir kişiye çok. Bu bir kişiyi e, çok gelir. Yarısı bu bir kişiye yetiyor.
Hmm.
Yarısı on yedi lira.
Yarısı on yedi lira.
Evet.
Ama koyduğun ürüne göre az değil mi abi? Yani millet yesin diye mi?
Yok, e, biz bundan para kazanıyoruz.
Kazanıyorsun çok şükür.
Burada sekiz tane elemanımız var.
E onlar da ekmek yiyor.
Giderlerimiz var. Tabii ki e, aile salonumuz var burada ayrıyeten de. E, aileler gelip gidiyor, evet.
Gelip gidiyor. Pazar günleri açık mısın?
Pazar günü açmıyoruz. Pazar gününü ailemize ayırıyoruz günümüzü.
Evet. Ben bir şey soracağım.
Yıllardan beri böyle, evet.
E şimdi sen nasıl fenomen oldun? Yani nasıl bu lezzeti nasıl böyle yürüttün? Nasıl bu başladın bu işe? Bu işe nasıl baş... Yani tam o şeyi anladık.
Evet.
Kazım Usta'nın yaptığını sana anlattık.
Evet, evet, evet.
Yaptığı, yedin, yedin kazığı anladık.
Evet. Bir, oradan bir kazık yedik.
Kazıktan sonrasını devam edelim abi.
Ee, tabii ilk başta bir işimiz yoktur.
Küçük bir dükkan.
Küçük bir dükkan. Sonra bak tabii çıraklar geliyor. Bu arada çıraklar e, yeterli değil bize. Yani o müşteri yeterli değil.
Hı.
Ben fikrimi biraz daha değiştirdim. Gittim sinemalardan afiş topladım.
Hı.
Artist resimleri böyle. Çocuklar gelip artistlere bakıyor bu sefer.
<laughs>
Her hafta gidiyorum sinemalardan afiş topluyorum bu sefer.
Allah Allah.
Her hafta değiştiriyorum ben o afişleri falan.
Değiştiriyorsun. Dikkat çektin.
Evet, dikkat çektim. Ee, müşteri potansiyelimiz o zaman daha da çoğaldı.
Tabii sen müşteriyi böyle çektin, lezzetini tattırdın. Ondan sonra gidemedin.
Lezzetten ödün yoktur.
Ondan sonra gidemedi adam.
Lezzet devamlı aynısı. İşte tabii en iyi reklamı aslında müşteri yapar.
Değil mi?
Müşteri müşteriyi getirdi. Biz bu işe böyle devam ettik.
Evet abi. Şimdi
Şimdi bu iş, yanlış anlamayın, YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan değil bu iş.
evet. Instagram. Değil mi?
Bu iş iyi yapmaktan.
İyi yapmak da önemli. Lezzetten.
Evet.
Sen lezzetini tüm Antep biliyor.
Yani biz hiç kaliteden ödün vermedik.
Hmm.
Kaliteden hiç bir zaman ödün vermedik.
Kesinlikle abi. Ondan yana hem fikir senden. Şimdi çeviriyoruz.
Çeviriyoruz, evet.
Allah'ını seveyim sen. Sen şu güzelliğe bak ya. Oo. Cazır cazır. Bir de sade şey tereyağı koyuyorsun. Daha ben hayatım boyunca ilk defa ilk defa söylüyorum bak, tereyağına tosta tereyağı koyan bir yer gördüm.
Evet. Efendim şimdi şu anda şu tereyağın bir tanesi yetmiş milyon. Benim diyen bu bayık bunu kullanamaz.
<laughs> Allah Allah.
Kullanamaz.
Olamaz abi, doğru söylüyorsun. İçine bu kadar ürün de koyamaz.
İmkansız.
Tebrik ederim Kadir abi.
Bunu otuz yıldan beri böyle yapmak marifet ister. otuz yıl bu müesseseyi ayakta tutmak kolay değil.
Hmm. Kesinlikle. Kesinlikle abi. <clears throat> Biz burası Küsket oluyor. Gaziantep Küsket.
Burası Gaziantep Küsket Sanayi Sitesi. Tamirciler Sitesi diye geçiyor burası.
Hı.
Ee, B blok. Burası otuz bir nolu cadde.
Evet. Kadir abi sen kendine yapıyor musun? Hemen.
Devamlı denemek için de olsa yeriz.
Tadı değişim var mı yok mu lezzette?
Değişik değişik. Mesela sucuklu yerim ayrı, ayrı zamanlarda. Karışık yaparım.
Yiyorsun yani.
Ben o tadı da tadarım yani.
Ha. Yemediğini yedirmem diyorsun.
İmkansız. İmkansız.
Peki dışarıya servisin falan var mı?
Dışarı servisimiz maalesef yoktur. Hiç de yapmadık.
Niye talep? Yoğunluktan dolayı mı?
Yoğunluktan dolayı yetişemiyoruz zaten.
Bir de tost sıcağı sıcağına yenir dedin az önce.
Tost burada yenmeli, kaşarı sündürüp yemeli. Ayrıyeten paket servisimiz buraya gelip alıyorlar. Ondan yani şeyimiz yok.
Hmm. Bir de senin bu, ben şunu da söyleyeceğim. Senin bu tostun yanına bir tane böyle sos gibi bir şey vereyim.
Efendim bu sos hakikaten bazen böyle şimdi benden sonra böyle e, tostçular yapmaya başladı.
Hı hı.
E, uydurmaya başladı. Gelsinler bizim o sosumuzu, sadece o sosumuzu görsünler. İnan yani o sosun içinde baharatları bir görseler derler ki ya sen buna nasıl bu malzemeyi atıyorsun?
Değil mi?
Nasıl ayakta duruyorsun? Nasıl iflas etmiyorsun? Derler.
Derler. Senin bu tostun zaten ee, bir marka.
Evet.
Bir marka. Hatta girişe de yazmışsın. Marka şehrin marka tostçusu.
Marka Evet.
Evet Kadir abi. Yani büfeden böyle tostçular geldi Kadir abi.
Evet. Biz bu duruma geldik yani.
Küçük büfeden. Şu an yanında...
Benim ilk açtığım dükkan on iki metreydi.
Hmm.
Şimdi şu anda ben aile salonumuz,
Ve yanında on kişiye, on, kaç kişi ekmek yiyor yanında?
ambarlarımız. Ya bizden beraber on kişi varız evet.
on kişi ekmek yiyor, ne güzel.
Evet, evet.
Ne güzel abi. Sabah beşte açıyorduk.
Beşte açıyoruz. Pazar günleri açık değilim. Ailemize zaman ayırıyoruz.
Bak evine gidik.
Evet.
Kebap da iyi yapıyorsun.
Bak, kebap da yapıyoruz.
<laughs>
Ondan sonra güzel kadayıf yaparım.
Şimdi ben bir de senin kadayıfın var Kadir abi.
Güzel kebap yaparım. Evet.
Meşhur.
Evet.
Dağ gibi üzerine fıstık atıyorsun. Ya senin ge geçen gün ben gördüm o fıstığı.
Tabii tabii.
Dedim herhalde bu fıstık tarlası var.
<laughs>
Valla bütün Kütke'nin fıstıkçılar sana mı çalışıyor, ne diyeyim?
Efendim e, inanın en iyi fıstığı alıyoruz şu anda. Boziç. Şu anda kilosu yüz seksen bin lira zaten. Ee, zarar ettiğim zamanlar oldu.
Oldu değil mi?
Ama bu fıstıktan hiç eksiltmedim.
Müşteri hayır diyemedi. Kesinlikle dağ gibi. Her zaman dağ gibi.
Aynen hiç o, o şekli bozmadık yani.
Evet abi.
Şekli bozmadık aynen göründüğü gibi.
Çekeyim. Şimdi biraz sonra ona çekeriz.
Evet.
Tostumuz bittikten sonra.
Ben senin tostun kadar sünen, kaşar sünen bir tost görmedim Kadir abi.
Evet.
Daha önce yedim.
Şu anda bu emek ister, bu sabır işi bu iş.
Allah Allah.
Geç oğlum. Bu iş sabır işi. Ee, hakikaten bunu yani böyle sabırla beklemezsen bu tost olmaz zaten.
Şimdi Kadir abi, e, bu bayrak sen başlattın bu bayrağı.
Evet, evet.
İlk dalgalandıran sensin.
Evet.
Bu bayrak
Gaziantep'te ilklerdenim hemen hemen yani ben ilklerdenim.
hem tosta da ilk dersin, ailede de ilk misin?
Evet.
Tost işini yapan.
Kimseden öğrenmedim, benim ustam yoktu.
Kendin yaptın.
Kendim başladım bu işe.
Zaten lezzetin de eşi benzeri yok.
Evet.
Peki bu bayrağı çocuklar devam ettirecek mi abi?
Maalesef çocuklar devam etmeyecek. Çocuklar şu anda okuyorlar.
Ok, ne yapıyor onlar?
Bir tanesi bilgisayar mühendisi, bir tanesi yazılım mühendisi.
Okuyorlar. Maşallah.
Biri İzmir'de, biri İstanbul'da okuyor. Onlar da yapmayacaklar zaten.
Allah Allah Allah. E peki bayrağı bana ver o zaman ben.
Evet. <laughs> Biz de bu işi zaten çok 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 yürütmeyeceğiz.
<laughs> Vallahi Kadir abi bizi bırakıp gitme şimdi. Bunu, bu bayrağı devam ettir.
Belli bir zaman geldiği zaman zirvede bırakacağım ben bu işi.
E ama tam da kime yiyecek bu tostu, kim yedirecek Antep'te?
Vallahi bu el lezzetidir, başka bir şey diyemem yani.
Vallahi Kadir abi bilmiyorum. Buna bir çözüm buluruz ama.
Evet inşallah.
İnşallah abi. Oo. Evet Kadir abi.
Olabilir.
Acun gibi yap. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. <laughs> Oo, şu bombaya bak ya. En sevdiğim olay Kadir abi. Kaşar akmalı değil mi böyle?
Akmalı.
Akmalı.
Kaşar sümmeli.
Kaşar neresi? Bu taraf, bu bölgenin mi?
Kaşar İzmir bölgesinden geliyor.
Bu İzmir bölgesinden geliyor.
Torbalı bölgesinden. Bu kaşar on üç kilo sütten bir kilo kaşar çıkar.
Burada bulamazsın.
Bunu markette falan bulamazsın.
Oo.
Bizim sucuğumuzu da bulamazsınız markette. Biz kendimize özel yaptırıyoruz bunu.
Vay be. Özel yapım.
Evet.
Biliyorum biliyorum. Kadir abi az önce senin stokuna gittim baktım depona, özel büyük bir depon var burada.
Evet. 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 İsterseniz oraya da yeniden çekelim.
Oraya da gideriz biraz sonra. Çekimden sonra gideriz abi.
Evet. Biliyorum.
Şimdi evet Kadir abi şimdi kesme zamanı.
Evet.
Evet alalım abi.
Ee,
Ben şöyle geleyim. Gel Kadir abi.
Açın ustam.
Hay Allah'ına kurban senin. Oo. Kasap işi gibi aynen ha. Düzenli güzel çıksın ya mi?
Evet.
Yoğunluktan dolayı mı bunu kullanıyorsun? Kadir abi yoğunluk var.
Hem el değmiyor, hem düzgün sarmaya çalışıyoruz.
Hem de
Dört yarım tost. Bir ayran, bir buçuk kola, iki su.
Ver oğlum.
yetmiş dokuz lira.
Evet. Bu şimdi yarım.
Bu yarım evet.
Evet. Bunun yanına özel bir sos.
Sosumuz var. Sos verin. Bunun yanında sosumuz var böyle.
Bunu müşteriye mi vereceksin? Bu bizim mi? Benim bu.
Halledeceğim. Evet müşterim.
Müşterim mi abi? <laughs>
Ee, bu da sosumuz ayrıyeten.
Evet.
Mehmet abi verin abi.
Tamam.
Evet.
Evet. Afiyet olsun abi. Nasıl, beğendiniz mi abi? Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi.
Daha önce geldiniz mi abi buraya? Nasıl?
Memnunuz.
Memnunsunuz.
Kadir abi ellerine sağlık.
Kadir abi hem esnaflığı güzel.
Evet, esnaflı.
Lezzet nasıl?
Lezzeti zaten on numara.
Bu köşeli tostunu oradan gönderelim.
Evet. Beğenmemiş olsam bir daha gelmez zaten.
Yani. Tamam Mustafa, hemen göndereceğim de.
Getir iki tane kesin de oradan.
Burada Kadir Bunu bekleyen var, veriyor mu?
Dur bir dakika o zaman bunu götür.
Evet. Sen söyle ne yerim. Bu da düz kesim değil mi Kadir abi?
Evet bu da e, bu böyle dik kesim bu aslında.
Bu düz kesim. Dik kesim mi?
Evet. Onu oraya verelim, onu oraya verelim.
Evet.
Bir de ayrıyeten böyle bir kesimimiz var. Bir saniye.
Evet.
Evet, bu da böyle kesimimiz var.
Vay. Bu ne böyle Kadir abi ya? Bu ne böyle ya? Evet. Bunun fiyatı ne kadar Kadir abi?
on yedi lira. Bir kişiye yetiyor bu.
on yedi lira. Evet.
Bir tane tamını bitirmek zordur biraz yani, bitiremezler.
Böyle ideal.
Yeterli bu.
Yeter.
Evet.
Evet. Hadi bakalım onu da verelim abi. Ellerine sağlık Kadir abi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunun yanında
Şimdi Kadir Usta'nın tostu meşhur olduğu gibi bir de meşhur bir künefesi var arkadaşlar. Bol fıstıklı. Yani gören der ki ne der biliyor musun? Abi bunun, bu adamın kesinlikle kesinlikle fıstık tarlası var. Fıstık ağası bu adam.
evet.
Çünkü öyle bir fıstık koyuyor ki biraz sonra videonun sonuna doğru izleyeceksiniz ve göreceksiniz.
Efendim,
Evet. Hatta hazır olmuşlar.
şimdi şu anda bu kadayıfın bitmiş hali böyledir.
Evet. Kısaca. İçinde künefe var üzerine ama e bu tam da e Kadir abi hiç bunun şey oldu belli olmuyor ya.
Kadayıf üstüne böyle fıstık atıyoruz.
Künefe oldu belli olmuyor.
Kadayıf altta.
Aynen valla ben sanayım bu bir tabak fıstık.
Kadayıf altta. Evet bu böyle. Bunun yapılışı böyle.
Evet abi. Şurada da yarım yenmiş hali var.
Evet.
Ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şimdi ben bu lezzetleri tadacağım.
Evet.
Ondan sonra da güzelce yorumlarımı söyleyelim.
İnşallah sağ olun.
İnşallah. Sağ olsun Kadir abi. Teşekkür ettim.
Selam.
Şimdi e, evet.
Bir tane daha çatal alayım abi şuradan da açalım abi sen zahmet şurada. Aç şu hemen yanında.
Dur çekme ha, çekme. Kayıtta.
Yok, şu an kayıtta kalmış olmaz.
Ya.
O yüzden. Şimdi sosunu şöyle şey. Evet. Şimdi tost geldi. Kadir abi.
Evet.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bu tostun pişip pişmeyeni nereden anlayacağız Kadir abi?
Efendim bak kaşar sünmeli burada.
Ben tutayım şu üstünden abi.
Kaşar sünmeli burada. Bu kaşar sünmezse bu tost olmaz.
Biraz daha ileri gidersen.
Tamam.
Kaldır kaldır kaldır. Şimdi
Evet. Bu tost sünmeli.
olay bu diyorsun.
Evet.
Şimdi şunun fiyatı on yedi lira.
on yedi lira bu.
Yani ta yarım somun, tam somun ortasına kadar Kadir abi.
Tam somun otuz dört lira fakat hakikaten bunu bitirmek kolay değil yani.
Şimdi ben şuradan yavaştan
Şimdi şu tost şu anda zaten üç yüz elli dört yüz gram gelir bu tost. Şimdi bazen diyorlar ya işte benim tostum yedi yüz gram gelir, şeyle olur.
geç.
Kardeşim gelmez.
Geç o ayaklar diyor yani.
Doldurayım salamı sosisi bilmem neyi.
Değil mi?
Benim gibi yetmiş beş milyon sucuk koy bakayım göreyim seni.
<laughs> Allah'ını seveyim ya.
He?
Yok abi çok iyi. Bu sos sana özel bir sos.
Evet.
Yine.
Evet.
Bakın. Aa, içine kaşarımız düştü ama. Şöyle bak. Bak. İyi izle. Muhteşem ya. Vallahi abi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hayatımda yediğim en iyi tost.
Afiyet olsun.
Ben o kadar tostçuya gittim, yemin ederim ilk en iyi yediğim tostlardan. Şimdi şu
Yani şimdi siz belki böyle söylüyorsunuz çekim yapıyor diye.
şuraya yakın abi.
Evet.
Yo sen ben bileyim. Ben önceden de geldim miydim?
Yani biz herkese böyle bu tost.
Biliyorum abi. Ben sana haberin olmadı. Ben buraya çok geldim gittim küçükken.
Evet. Öyle mi? Evet.
Hep böyleydi.
Benim müşterilerim var şu anda.
Hı.
Çocukken yanıma gelenler şimdi büyüdüler.
Hı.
Çocukları oldu. Onların çocukları geliyor. Üçüncü kuşak geliyor yanıma şu anda benim.
Vay be.
Evet.
İnşallah sen de bu
Üçünü bir arada görmüşlüğüm vardır. Babasını, oğlunu, torununu.
Standart pazar günleri şey cuma hafta sonları cumartesi günleri gelen var mı böyle sabah kahvaltısına her hafta her haftada bir gün falan. Böyle müşterin yani.
Benim otuz senelik müşterimi hatırlıyorum ben. Var.
Allah Allah.
Var evet.
Standart.
Standart.
Antep'in adam bir de yemeği sever değil mi?
Bakın, bakın.
Düzenli yemeği sever.
otuz sene bir müşterin buraya geliyorsa, otuz sene gelmişse, inanın burada bu bir tesadüf değildir bakın.
Bu lezzet. Bu lezzet ömür bu. Kesin. Aynen kesinlikle abi. En iyi reklam, en iyi reklam dediğin olayı.
Bu bir tesadüf değildir. Ben bunu söyleyeyim size.
Kesinlikle abi. En iyi reklam dediğin olaya geldik aslında.
Evet. Evet. Evet.
Bir yedi, otuz yıl geldi.
Yani bu, inanın bu bir tesadüf olamaz.
Kesinlikle abi. Evet arkadaşlar yine bir lezzetin sonuna daha geldik. Gaziantep'in meşhur tostçusu Tostçu Kadir Usta'mın yanındaydık. Bugün misafiriydik Kadir abimin. Kadir abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun Mehmet. Sağ ol Mehmet.
Bizim için kapını açtın, evini açtın.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Teşekkür ederiz abi. Arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı.
Herkesi bu lezzeti tatmaya bekliyorum.
Evet, şey yapalım abi.
Evet.
<laughs> Hadi eyvallah.
Bekliyoruz.
Sağ olsun.